Oğlum ne diyeceğim lan ben şimdi adamlara? Ah Orhan, ah! Cenabet Orhan. Ya kolinin içinde değerli bir şey varsa? Belki de yoktur. Lan nasıl yoktur lan? Koskoca Kırmızı Erol'un gönderdiği kolinin içinde köy peyniri olacak hali yok ya. Belki de vardır. Lan boş boş konuşup asabımı bozma. Konuşursam ne olacak lan? İyi misin teyze? Merak etme, kontrol bende. Birazdan hastanede oluruz. Belki de olamayız.
Dilerseniz komiserim ben size durumu izah edeyim. Bu gördüğünüz şahıs benim hastamdır. Ayrıca da çok da hastadır. Biz buna tıp dilinde kutupu sendromus deriz.
Efendim halk dilinde de bokunu çıkarmak diyoruz.
Ayrıca komiserim aşkımla bizim hiçbir suçumuz yok. Vallahi ekmek çarpsın ki.
Amirim külliyen yalan. Flash bellek çarpsın ki doğru söylüyorum.
Bak oğlum, taksine binen o yaşlı kadınla kız, Rüstem'in annesiyle kızı. Sonra Taksim kurşunlanmış olarak Rüstem ve ailesi de ölü olarak bulunuyor. Ve hayatta kalan bir tek sensin. Bu sence biraz garip değil mi?
Garip. Belki de değil. Lan boş boş konuşma. Sen boş boş konuşma lan. Lan koskoca amir yalan mı söyleyecek? Lan ben mi yalan söyleyeceğim? Garipmiş. Belki de değilmiş.
<laughs> Komiserim söylemiştim size çok hasta diye. Ya.
Bu durumda bütün deliller sana çıkıyor. Nihai kararı mahkeme verecek.